Ne git diyebilirim ne de hoş geldin.
İfadenize kadar.
Evet.
Gülşen, seni çok edebi bir şekilde şarkı yorumlarken gördüm.
Ne yapalım artık oralara geldik.
Maşallah maşallah.
Gülşen bu ara bir şair oldu.
Yok, şarkının sözlerini de çok beğendim.
Evet, ses tonuna bir şairlik çökmüş. Çok uzun zamandır bir şarkı için aslında çalışıyordum. Yani bu şarkının son zamanlarda çıkan gerçekten çok özel ve güzel bir şarkı olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Ticari kaygılarından arınmış. Bence benim şarkılarımın infilaktan, seni kırmışlardan, son yıllarda çıkarttığım şarkılardan en önemli özelliği sözlerindeki gerçeklik.
Hı.
Ticari kaygılar, mevsime uygun, gündeme uygun, aman yaz geldi yer yerinden oynasın kaygısından tamamen arınmış. Seni Kırmışlar da böyleydi.
Evet.
Ama o albümdü, bu single gerçekten son zamanlarda çıkan en uzun vadeli şarkı olduğunu düşünüyorum. En güzel, en iyi şarkı olduğunu düşünüyorum. İsminin de anlamının da en güzel misafiri, en son yolları hayat.
Hı.
Yüreğin dağılmıştır, buyur edemezsin. Yani bir aşka cevap verememenin ya da kırgınlıkların ya da biriken hüzünlerin daha nasıl güzel ifade edilebileceğiyle ilgili hiçbir fikrim yok. Normalde aldığım şarkılarda alırım, birkaç gün müsaade isterim, evde dinlerim, arabaya biner giderim. Ya bir şarkıyı içime sindirmem. Demin söylediğin gibi Gülşen, şarkıları seçerken o bir süreç. Yani çok iyi bir elbise giymek gibi, birisinin elini tuttuğunda içine sinmesi gibi. Çok acayip bir şey şarkıyla söyleyenin arasındaki ilişki.
Evet, evet. Evet.
Biz bu şarkıyı Şebnem bana yolladı, Şebnem Sungur.
Hı hı.
Aradım ve tamam dedim. Yani tamam bitti dedim yani. Sonra çok tatsız şeyler yaşadık ülkece.
Evet.
Okuduktan sonra bir süre çıkartamadım. 2,5 aydır bu şarkı hazır bekliyor. Ne zaman olsun, ne zaman olsun ve şimdi hani çıktı ve klibini de çok farklı buldum. İlk defa bu kadar sinematografik, bu kadar şarkıyı az söylediğim, hisse dayalı. Ya çok endişe ve kaygılı çok iş yaptık hayatımızda. Bütün meslektaşlarım da yapmıştır eminim. O endişe ve kaygılardan sıyrılıp bir şarkı yapmak bence çok değerliydi.
Peki bir şarkıyı yorumlayıp çıkarken ve takvimini belirlerken diyor musunuz işte Köln de çıkar mı, Köf de çıkaracak, Hadise'den geliyor, Tantaşçı, Sibel Can, ben hangi tarihe çıkarım?
Bu şarkı öyle bir şarkı.
Yani birbirlerinizi kolluyor musunuz?
Şarkıda bir kaygı ve endişe varsa bunların hepsine bakılır.
Evet.
Bir hafta öteye alınır, bir hafta erkene alınır. Şarkıda kaygı varsa, şarkıda kaygı yoksa, şarkı tamamsa ve gerçekten içe siniyorsa.
Hı.
Çünkü bu arada Köfn'ü çok beğeniyorum. Çok çok aşırı beğeniyorum.
Evet.
Yani yeni nesil olağanüstü olduğunu düşünüyorum.
Farklı bir tarzı var.
İnşallah ikinci şarkıları da birinci şarkıları gibi çok güzel olur. Zordur o kadar iyi bir şarkının üzerine bir şarkı yapmak çünkü. Ama ben çok beğeniyorum ve çok özel buluyorum gerçekten.
Evet.
Yeni nesil dediğimiz nesil çok farklı bir müzik yapıyorlar ve çok özgürler.
Hı.
Kliplerinde de, söylemlerinde de, aranjmanlarında da. Onları çok enteresan buluyorum. Aynı zamanda çıkmayı da çok değerli buluyorum.
Evet.
Ama diğer saydığınız isimler deyip tenzih ederim ama bu şarkının öyle bir şeye hiç ihtiyacı yok. Çok değerli bir şarkı çünkü geçecek insanlara.
Evet. Peki, evet, bir şeyi de soralım, onu da söyledik çünkü şimdi arkadan konuşmuş gibi de olmayalım. Eskiden bir şarkı çıktığında, sizin de birçok öyle hit şarkınız var. Ya böyle hemen saniyesinde tamam damga vuracak diyorduk. Şimdi bir süre bizim oturup böyle uzun uzun dinleyip alışma sürecinden geçmemiz gerekiyor.
Bu muhteşem bir şey.
Neden?
Bu bence bir şarkı için muhteşem bir şey. Yani bir yemeğin çünkü vurulacak yerimiz kalmadı ülkece.
Neden bir anda vurmuyor ama? Hı.
Seçiminden, depreminden, yokluğundan, STK'sından, toplanan bağışlardan, kaygılardan, çadırlardan, ekonomiden, pahalılıktan, zamlardan, benzinden, yaşamdan, eğitimden, ya o kadar gündemi değişen, o kadar derdi ağır bir ülkede yaşıyoruz ki artık. Bu ağır dertlerin içerisinde müziğin iyileştirdiğini bilmekle birlikte müziğe ayıracak vaktimiz azaldı.
Hı.
Şöyle bir dinleyip geçebiliyoruz.
Evet.
Yarıya kadar dinleyip başka şeye geçebiliyoruz.
Evet, hiç sonunu getirmiyoruz.
Yarıdan sonrasına akşama hak veriyoruz. Ne zaman arabaya bineceğiz de, ne zaman kaygılarımızdan arınacağız, ne zaman ülkenin dertlerinden sıyrılacağız da ayağımızı uzatıp bir şarkıyı sonuna kadar dinleyip ona şans vereceğiz.
Siz bu şarkıyı dinlerken özel böyle bir şey mi düşünüyorsunuz? En güzel misafir ya da beklenen bir misafir mi var acaba? Ha?
Çok beklenen bir soruydu Müge. Ne kadar da geç kaldın, hayretler içerisindeyim doğrusu.
Geç bile kaldı.
Yavaş yavaş geliyor. <laughs>
Beklenmedik yerde gelen misafir bu Müge. Beklemiyorsun misafiri.
Ha.
Bir geliyor, müsait değilsin ama kapıyı açamıyorsun. Öyle bir şey yani. Gönül kapıları o kadar yorgunsa çok uzun seneler gönül kapısını açamayabiliyorsun. Bu da bir hak bir kadın için.
Tabii ki, tabii ki.
Bu da bir hak. Bu da bir seçim. Ve bence çok değerli bir seçim.
Evet.
Hadi gelin siz de bizim en güzel misafirimiz olun.
İnsanın
Bu sohbete burada devam edelim.
Evet. Evet. Bir bağlayalım sizi.
Ben şu anda arabadayım ama size bağlanmayı ve sohbet etmeyi çok özlemişim.
Evet, biz de özledik.
Evet.
Güzel Seda Sayan'ım iyi ki beni aramış. Şarkıma yer verdiğiniz için, bana yer verdiğiniz için, sorularınız için teşekkür ediyorum ikinize de.
Ne demek? Ne demek?
İzleyenlerinizi de çok öpüyorum.
Bekliyoruz sizi. En kısa sürede görüşmek üzere.
Bekliyoruz. İstiyorsanız direksiyonu kırın, Seyrantepe'ye sapın gelin yani. <laughs> Çıkın çıkın gelin.
Biz önümüzdeki haftadan sonra hemen bunu da kısacık söylemiş olayım. 11 afet bölgesinde 11 anaokulu Çocuklar Gülsün diyenin yeni projesi 42 tane okulumuzun üzerine Diyarbakır'ın açılışını çok hızlandırmaya çalışıyorum.
Çok güzel.
Onunla ilgili bir toplantıya gidiyorum.
Güzel.
Nisan sonu, yani 23 Nisan haftasına denk gelecek şekilde Diyarbakır'ı açacağız. İnşallah sizi belki orada ağırlarım. Belki oradan dönüşte
İnşallah,
İnşallah.
gelmeye çalışırım.
inşallah.
Hadi inşallah.
Şu anda bütün odağım orada.
Bir şekilde buluşacağız.
Çocuklar gülsün diye zaman zaman unutmayın, olur mu?
Tamam, unutmayız.
Ol.
Tamam.
Merak etmeyin.
Söz.
Öpüyorum
Görüşmek üzere.
Öpüyoruz.
sizi. İyi bakın kendinize.
Siz de.
Güzel magazinlerde, tertemiz magazinlerde her zaman
Teşekkür ederiz.
İnşallah.
buluşmak üzere.
İnşallah.
Her zaman.
Görüşmek üzere.
Teşekkür ederiz. Hoşçakalın.
Hadi bay bay.
Bay bay.
Bay bay.
Şimdi ben sana bir şeyde katılmıyorum. Ne de katılmıyorum biliyor musun?
Evet, söyle.
Diyorsun ki eskiden şarkıları dinlediğimiz zaman hemen bizi içine alırdı.
Mesajlar geldi. Evet.
Ben de beni hemen içine alan şarkıdan hemen soğuyorum.
Hmm.
Böyle herkesi yakalayan, çok çabuk yakalayan şarkılardan o kadar çabuk soğuyorum ki.
Soğudum.
Ben kıyıda köşede kalmış ama değeri çok yüksek şarkıları, filmleri, dizileri izlemeyi seviyorum ya da dinlemeyi seviyorum.
O öyle, ben de başka türlü. Evet. Hay diziler ve sinema filmi için de ben özellikle sinema filmi için hani birileri böyle o izleyin izleyin gidin gidin diyorlar ya, ben hep orada dururum. Önce bir gitsinler izlesinler, sakinleşsin ortalık, ondan sonra izlerim.
Ya da
Ama şarkılarda ya bak şimdi Erol Evgin'in Aşkın Nur Yengi'yle düetindeki şarkıyı ya aradan 20 yıl geçse gene aynı coşkuyla dinliyorum.
tamam ama bak şimdi
Şimdi dinlediğimiz bu şarkılarda mevsimine dönemine uygun ve güzel gelebilir. Ama söylüyorum sana 2 ay sonra hiçbiri kulağımda yok.
ben sana bir şey söyleyeceğim. Ayla Çelik'in Bağdat şarkısı, Erol Evgin'in şarkıları neyse, Sezen Aksu'nun şarkıları neyse, Ayla Çelik'in Bağdat şarkısı da aradan 20 yıl geçse de 30 yıl geçse de aynen bu derece yüksek dinlenecek şarkı.
Evet. Evet. Kesin aynı. Ama Ayla Çelik Bağdat şarkısını söyler söylemez daha ortasında benim şurama oturdu şarkı işte.
Ben içine girmedim. O şarkıyı da biraz çalabilir miyiz arkadaşlar?
O kadar güzel bir şarkı ki. Sonra şarkıların bir tane daha dur demeli.
Aşk şarkılarını biri dur demeli.
Onu da dinler dinlemez dedim ki şahane. Ama ne bileyim ben. Ya bu
Evet, Sinan Akçıl'ı konuşmadık. Doğru, Sinan Akçıl'ın da şarkıları. Beni de market arıyor bu arada. <laughs> Ve seni Gülben Ergen arar, Gülşen'i de market arar.
ay siparişi ver.
Yemin ediyorum market arıyor şu an, açmam da lazım ama neyse Sinan Akçıl'ı yorumlayalım.
Artan fiyatlardan bahsedecektim. <laughs>
Bilmiyorum, bugün domates beyle soğan bey siparişi verdim ama <laughs> biliyorsun onları artık sadece domates soğan diyemiyorsun.
Soğana zam gelmiş, onu söyleyecek.
<laughs> Bey demek zorundasın.
Domates beyle, <laughs> domates, bayan domates.
Neyse gülüyoruz yani, gerçekten bir şey demiyorum.
Evet.
Evet, Mustafa Ceceli, İrem Derici ve Sinan Akçıl. Üçünün ayrı ayrı enerjisi o kadar yüksek ki ama üçü bir araya gelince bir enerji patlaması oluyor.
Yüksekler.
O enerji şarkıya da yansıyor. Onların zaten sabit bir dinleyicisi var ve bu üçlüden de hiç kötü bir şarkı gelmiyor.
İrem Derici'yi atlı karıncaya bindirip döndürüyorlar ki onlara kalsın. <laughs> İrem durmuyor çünkü.
Sahneler var, bazı sahneleri İrem paylaşmış. Allah'ım o Mustafa Ceceli'nin yüzü böyle çarpışan araba, market tekrardan arıyor. Bir VTR bir şey var mı arkadaşlar? Benim markete cevap <laughs> vermem gerekiyor. <laughs> Neyse. Yok açamam, kusura bakma Eda'cığım.
Bakar mısın?
Neye geçelim Mügeciğim?